İlk çağlardan beri kuşların uçuşunu insanoğlu taklit etmeye çalışıyor. 400 yıl önce dahi Da Vinci bilinen ilk uçan makineyi yaptı ve denedi.
Anne. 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 Anne.
Yüzlerce yıllık denemelerden sonra insanoğlu 1907'de ilk başarılı uçuşunu gerçekleştirdi.
Çevir.
Gelişme hızla ilerledi ve 1914'te uçaklar köpek dövüşü denen hava muharebelerinde kullanıldılar. Bu ilerleme zarif ve modern Spitfire'ların ortaya çıkmasına öncülük yaptı. Bugün hava yollarının ortak tercihi sesten hızlı giden jetler oluyor. Gittikçe artan hava trafiğiyle çok yakın gelecekte hava polislerine rastlamak mümkün görünüyor. Gençler bile eski moda araçlarına kanat ekleyebilirler.
Hazır mısın Josephine?
Aşıklar Geçidi.
<laughs>
Oh, terbiyesiz.
Ha, nerede kalmıştık? Ha, Terzi Pırıl'ın üstündeki elbiseyi görünce avazı çıktığı kadar bağırıp onu hırsızlıkla suçlamış. Terzi hemen polis çağırmış. Pırıl'ı hırsızlık suçundan kocaman bir kuleye hapsettirmiş canlarım. Tarçın'ı da işten kovmuş tabii. Ama zaten iş umurunda değilmiş ki Tarçın'ın. O zavallı Pırıl'ı düşünüyormuş. İçimsiz terzinin işleri ise hiç iyi gitmemeye başlamış. Çünkü Pırıl'ı hapsettirdi diye herkes ona çok kızgınmış. Artık hiç kimse ona gelip elbise diktirmiyormuş. Ben işine titizlenen çalışkan bir terziyim. Nerede hata yaptım da böyle yapayalnız kaldım diye kendi kendine soruyormuş.
Tarçın ne yapıyormuş bu sırada?
Ne yapsın? Tarçın Pırıl'ı kurtarmak için gece gündüz dikiş dikiyormuş.
Dikiş mi? Nasıl yani? Dikişle kurtarmanın ne ilgisi var?
Var tabii. Tarçın sağdan soldan topladığı kumaş parçalarını uçuca ekleyerek dikmiş, dikmiş, dikmiş. Sonunda öyle uzun bir kumaş yapmış ki Pırıl belki buna tutunarak kulenin penceresinden aşağı inebilirmiş. Bir gece gizlice bu kumaştan merdiveni Pırıl'a ulaştırmak için kuleye gitmiş. Ama merdiveni yukarı atmaya çalışırken muhafızlara yakalanmış. Tarçın kendisini tutan muhafızlara "Bırakın beni" diye bağırıyormuş. Geçimsiz terzi de orada toplanan kalabalığın arasına gelmiş. Tarçın kurtulmaya çalışırken elindeki birbirine eklenmiş kumaşlar terzinin ilgisini çekmiş. Terzi kumaşlara yakından bakmış, kumaşların çok sıkı ve çok düzgün dikildiğini görüp şaşırmış. Tarçın'a "Bunları böyle sağlam, böyle düzgün sen mi diktin?" diye sormuş. "Evet" demiş Tarçın. "Hırsız diye iftira attığınız ve hapsettirdiğiniz zavallı Pırıl'ı kurtarmak için diktim." O huysuz terzi bir anda yumuşayıp sakinleşivermiş. Yıllarca yanında terzilik öğrettiği ve beceriksizlikle suçladığı yardımcısının iyi bir terzi olduğunu ve gerçekten de mükemmel dikiş diktiğini o an anlamış. Duygulanmış. Hemen şikayetini geri alıp Pırıl'ın serbest bırakılmasını sağlamış. Pırıl ve Tarçın çok geçmeden evlenip mutlu olmuşlar. Tarçın kendi açtığı dükkanında terzilik yapmaya başlamış. Başı sıkıştığı zamanlarda artık iyi niyetli ve güler yüzlü olmaya karar verip kasabadaki herkesin sevgisini kazanan ustasına akıl danışıyormuş.
Aksi ve geçimsiz olmanın kimseye bir faydası olmadığını anlamış tabii.
Aferin Doço, benim akıllı robotum. Şimdi son filmimizde sıra.
Şehir Koleji.
Arkadaş edinmek için daha iyi bir yer olabilir mi?
Size söylüyorum profesör, bu tamamen saçma.
Hey, bu sesler hiç de dostane gelmiyor.
Yeteri kadar dinledim profesör. Bu iş bitmiştir.
İzninizle profesör, size yardım edeyim.
Teşekkür ederim küçük dostum.
Ben sevimli hayalet Casper'ım.
Dekan bir gün haklı olduğumu anlayacaktır.
Hangi konuda profesör?
Ayda gerçekten birileri olduğu konusunda tabii ki.
Elbette var. Sizi aydaki adamla tanıştırabilirim mesela.
Sen yapabilir misin?
Evet, sizi götürebilirdim ama korkarım benim için biraz ağırsınız.
Ben zaten oraya kendim uçmayı planlıyordum.
Öyle mi profesör, nasıl?
Gel, sana göstereceğim.
Hey, bir uzay roketi. Sizi engelleyen ne profesör?
Roketimin beni oraya ulaştıracak kadar beygir gücü yok ne yazık ki.
Beygir gücü mü? Bir yere kıpırdamayın profesör, geliyorum ben. İşte size beygir gücü profesör. Bu kabus benim atım.
Hey, bir hayalet at.
Tamam kabus, uç bakalım.
Neydi o öyle?
Bir bakayım. Aa, merhaba küçük yıldız. Ne oldu bakalım?
Tam düşüyordum. Şansıma bu tuhaf şeyin üzerine indim.
Bu dünyadan aya giden bir rokettir.
Hey, beni dünyaya çarpmaktan kurtardın. Biz yıldızlar aşağıya inmemeye çalışırız. Ama bazen yoruluyoruz işte. Böyle bak.
İçeri gel de biraz dinlen o zaman. Profesör, bu gökyüzünden düşerken yorgun düşen küçük bir yıldızmış.
Oh, zavallıcık aç olmalı. İşte biraz süt ve peynir al.
Teşekkür ederim ama Samanyolu'nda yiyeceğimiz var bizim.
Pekala, dünyadan bir şey ne dersin? Mesela bir ciklete, ha ne dersin? Hop.
Hey, bu dünya yapımı bir balon.
İşte yorulduğunda işine yarayacak bir şey. Balonunla rahatça aşağı inersin şimdi. Profesör, siz bir yıldız kahramanısınız. Ay ışığı. Ayın yakınlarındayız. Gidip kabusa bir bakacağım. Kabus, o ay ışığına konmaya ne dersin? Evet, profesörü çok mutlu edecek bir fikrim var.
Ne oldu böyle?
Profesör, bu ay ışığı direkt aya gidiyor. Roketinizin gücünün bu kısa yolculuğa yeteceğine eminim.
Aa, ne kadar güzel. Nihayet kendi gücümle aya gidebilirim.
Profesör, iyi misiniz?
Ben iyiyim, iyi. İyi ki bataklığa inmişim, öyle değil mi?
<laughs> Bu bataklık değil ki profesör. Bu ayın yeşil peyniri.
Casper, aydaki adamı nerede bulacağız?
Yarım ay boyası.
Bak, işte orada yarım ay için boya yapıyor.
Affedersin Casper ama onunla konuşmak için sabırsızlanıyorum. Tanrım, sizinle tanıştığım için çok mutluyum.
Oh, o bir Marslı.
Durun, durun, ben dünyadan geldim.
Aa, bu daha da kötü.
Ama ben sevimli hayalet Casper'ın arkadaşıyım.
<laughs> Neden baştan söylemedin? <laughs> Onun dostu benim de dostum.
Bay Ay'daki adam, dünyaya dönüp sizinle tanıştığımı dekana anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Oh, hemen dönseniz iyi olur. Çabuk ol Casper, onu geri götür. Dalgınlaşmaya başlıyor. Vay canına, durumu giderek kötüleşiyor.
Ne yapacağız şimdi?
Aa, sanırım çok geç. Baksana çılgına döndü. Bak bir köpek gibi oluyor.
Ayın kenarına doğru gidiyor. Umarım atlamayacak kadar mantıklıdır. Vay canına, atladı gitti işte.
Onun çılgına döndüğünü söylemiştim.
Hadi kabus, onu kurtarmamız gerekiyor. İşte orada kabus.
Neredeyim ben? Ne oldu böyle?
Aydan düştünüz profesör ve şansınıza da tam Samanyolu'na düşüverdiniz.
Ama buradan dünyaya nasıl ineceğim ben?
Profesör, başka cikletiniz var mı acaba?
Evet, neden?
Düşen yıldızları hatırladınız mı?
Şimdi anladım. Bütün paketi çiğneyeceğim. Hop.
Güle güle profesör, sizi dünyaya geri götürelim bakalım. İşte böyle. Tamam, işte başardık.
Şimdi hemen dekana gitmeliyim.
Acaba dekan ne diyecek?
Son kez söylüyorum profesör, size ayda adam olmadığını kanıtlayacağım. Gözlem evine gidip teleskopla bakalım.
Kabul.
Ayda bir adam var. İşte bakın.
Bana artık inanıyor.
Acaba onu ikna eden ne oldu? <laughs> Profesör, en kısa zamanda yine gelin ve Casper'la kabusu da getirmeyi unutmayın. Ay'daki adam.
Hoşça kalın kuzucuklarım. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Canlarım benim, güzellerim. <laughs>